Herkese merhabalar arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilde yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün neler yapacağız? Bugün yüz bin G P'ye bir kadro kurup maça çıkacağız. yüz bin G P'yi geçmeyeceğiz. Sınırımız yüz bin G P arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle sözleşme kısmına gelelim. Toplamda on bir tane oyuncu alacağız yüz bin G P'ye. Bakalım nasıl bir kadro oluşturacağız. Tabii ki ben oyuncuları önceden, e, belirledim. Kafamda tasarladım arkadaşlar. Burada çok fazla, e, uğraşmayalım diye. Birinci oyuncumuz Valencia arkadaşlar. Zaten Fenerbahçe'den de tanıyorsunuz. Kaç paraymış kendisi? on bin G P arkadaşlar. Hemen öncelikle ilk oyuncumuzu Valencia'mızı alalım. Ee, hızlı bir şekilde devam edeceğim. Geçeceğim arkadaşlar. İlk oyuncumuz Valencia. Yanına forvete de yine on bin G P değerinde arkadaşlar Lasagna var şurada. Lasagna'yı alacağım. Yine on bin G P, toplamda yirmi bin G P'miz şu anda gitmiş oldu. Devam edelim. Bunu da geçtik. Hızlı bir şekilde devam etmek istiyorum. Çünkü daha maça da geçeceğiz arkadaşlar. O yüzden şimdi sırada, e, forvet hattından ofansif orta sahaya geçiyoruz. E, ofansif orta sahada da arkadaşlar Moreno diye bir oyuncumuz var. E, Atlanta'dan Moreno. Hemen şöyle bir bakalım. E, Moreno'yu hemen bulmamız lazım. E, o ne kadardı, onun fiyatını hatırlamıyorum ama on bin G P'nin altındaydı. Heh, şurada Moreno'muz burada. O da on bin G P'ymiş. Etti mi size arkadaşlar otuz bin G P. Şu anda şuraya da bir yazalım. Ee, on bin, on, on, üç tane onluk oyuncu olduk. Moreno'muzu da aldık ofansif orta sahaya. Şimdi iki tane, e, orta saha alacağız. Göbek oyuncusu daha doğrusu. Filtre dedik. Ofansif orta saha göbek dedik. E, birinci oyuncumuz Vakaso diye bir oyuncu arkadaşlar. Vakaso. Hemen şöyle bakalım. Ee, Vakaso diye bir oyuncu alacağız. Vakaso, Vakaso, Vakaso. Bakalım hemen. Heh, şurada Vakaso. Bu da sekiz bin G P'ymiş arkadaşlar. Ee, işaretledik. Vakaso'yu sekiz bin G P'ye aldık. Toplamda yüz bin G P limitimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle bu arkadaşı da ekledik takımımıza. Vakaso. Bir diğer oyuncumuz da kimmiş? Ee, Skulup. S C Hulup yazıyor arkadaşlar. Hemen ona bir bakalım. S C Hulup. E, Skulup diye okunuyor. Bakalım hemen bakıyorum. Onu da bir bulalım hemen. Vakaso'yu aldık. S C Hulup'u bulacağız. Bakalım. Heh, şurada. O da on bin G P'ymiş arkadaşlar. Bu arkadaşı da aldık. Bu oyuncuları peki nasıl belirledim? Ee, biraz özellikleri yüksek, e, derecede bulmaya çalıştım arkadaşlar. on bin G P'ye bu arkadaşı da aldık. Toplamda şu anda kaç? kırk sekiz bin G P. beş oyuncuda kırk sekiz bin G P harcamış olduk arkadaşlar. Şimdi defansif orta saha bir oyuncu alacağız. Defansif orta sahaya da, e, Nakamba diye bir oyuncu alacağız. Nakamba. Arkadaşlar adı Nakamba. Hemen burada, o da on bin G P arkadaşlar. Bunu da aldık. E, on bin G P'ye.
Şöyle takımımıza ekledik. Tamam. Nakamba'yı da on daha yazalım. Toplamda şu anda elli sekiz bin G P harcamış olduk. Ee, şimdi sırada stoperlerimiz var. İki tane stoper alacağız arkadaşlar. Birinci stoperimiz Thiago Martins'miş. Martins, Thiago Martins. Hemen bakalım. Thiago Martins. Thiago Martins. Hemen bakıyorum şöyle. Kaan Ayhan da varmış mesela on bin G P'ye. Ee, Thiago Martins hemen bakıyorum. İnşallah hızlı bir şekilde bulabiliriz. Thiago Martins. Serdar Aziz varmış, sekiz bin G P olabilirmiş. Ama ben biraz özellikleri yüksek bakmaya çalıştım tabii ki. Oliveira, Gustavo Henrique. Bakıyorum. Martins, Thiago Martins, Thiago Martins. Hemen şöyle baktık baktık. Burada yokmuş. Biraz daha aşağıda olabilir. Thiago Martins. Şöyle baktık, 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 baktık. Thiago Martins'i bulamadık. B Martins var. Belki biraz e, fiyatı düşürmek için e, düşük bir oyuncu almış olabilirim. Aynen yedi bin beş yüz G P'ye Thiago Martins'i aldık. New York City değil mi? Aynen. Kaç paraydı? yedi bin beş yüz G P'ydi değil mi arkadaşlar? yedi buçuk diyelim. E, yedi buçuk. Buna verdik. Thiago Martins'e verdik. Bir diğer stoperimiz de e, Eric Curbelo. Eric Curbelo diye bir oyuncu. Evet arkadaşlar, Curbelo'yu bulamamamızın sebebi ben beş binlikle on binlik arasında baktığım için o yüzden bulamıyormuşum. Şimdi bulduk kendisini. E, dört bin yedi yüz e, Mike G P arkadaşlar, dört bin yedi yüz bayağı ucuz ve iyi bir stoper gerçekten. Bu arkadaşı da hemen takımımıza ekleyelim. İki tane stoperimizi ekledik. Tamam. İki stoperi eklemiş olduk. Şimdi e, sağ beke Sar alacağım arkadaşlar. Hemen e, şöyle yapalım. Ee, sağ bek takımda takımı e, ne yapalım? Avrupa şöyle yapacağız. Diğerleri Bayern Münih'te oynuyordu çünkü Sar. Bir dakika, fiyatı beş bin ile on bine getirelim tekrardan. Şöyle tamam. Sağ beke e, yedi buçuğu yazdık. dört nokta yedi. dört nokta yedi beş diyelim buna ya düz. Sol beke biraz önceki aldığımız stopere direkt beş diyelim. Sar sekiz bin G P. Sarı aldık. sekiz bin G P daha ekledik. Şimdi ee, sol bekimiz Borja. Hemen so-, sol bekimize bakacağız. Hemen sol bekimizi de alalım. Geriye geldik. Şöyle bir dakika. Filtre Bayern Münih, bunu sıfırla diyelim. Pozisyon sol bek. Fiyat beş bin ile on bin arası diyelim. Ee, C Borja.
C Borja'mızı alacağız şimdi. Borja, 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 Borja. Belki fiyatı düşüktür. Borja'ya bir bakalım. Sol bekimiz, sol bekimiz Borja isminde bir oyuncu. Heh, şurada yedi bin beş yüz de bu. yedi bin beş yüz, tamam, onu da yazdık. Şu anda kaç para yaptı bilmiyorum ama bir hesaplama yapacağım arkadaşlar. Bir kalecimiz kaldı. O da Rangers'ın kalecisini alacağız. Ee, Rangers'ın kaleci. Bir kalecimiz kaldı. Kalecimiz de McGregor Gregor arkadaşlar. İsmini doğru okuduk mu bilmiyorum. on bin G P. Bayağı iyi bir kaleci. Ee, McGregor hemen ilk sıradaymış zaten. Onu da aldık. Tamam, kadromuzu şu anda tamamladık. on bin de bu. Toplamda ne kadar yaptı? Hemen bir hesaplama yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bir gelelim. Ee, takımım diyelim. Şöyle oyuncular sıralama alınma sırası desek. Şöyle baktığımız zaman Valencia, Lasagna, Moreno, e, Wakaso, Şulup, e, Nakamba, Martins, Eric Curbelo, Sar, Borja ve McGregor'u aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on birimizi tamamladık. yüz bin G P geçmiş ekledik. Hemen hesaplamanızı bir yapalım. Ee, şöyle bir bakıyorum. iki tane yedi bin beş yüz var. on beş bin bunu desek. on beş. iki tane yedi bin beş yüzü çıkarsak. iki tane sekiz var. on altı diyelim. on altı. iki tane sekizi de çıkarttığımız zaman toplamda otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan beş bin G P. Yani doksan beş hatta doksan altı bin G P'ye mal etmiş olduk arkadaşlar. Siz kendiniz de hesaplayabilirsiniz. Toplamda doğru hesapladım değil mi? Ee, otuz, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan beş hatta doksan altı bin G P. Tam doksan altı bin G P'ye kadroyu tamamlamış olduk. Şöyle bir kadroyu kuralım. Hemen maça geçeceğim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Ee, hatta burayı e, kadroyu biraz düzenleyeyim. Biraz e, bir beş binlik dört binlik antrenörlerden basacağım hepsini arkadaşlar. Şöyle kadroyu bir dizelim, kuralım hatta. Evet arkadaşlar, takımımızı şu anda hazırladık. Gördüğünüz gibi hızlı kontrata uygun bir şekilde takımımı ayarladım. Haydi bakalım şimdi maçımıza geçelim. doksan altı bin G P'lik kadromuzla geldi. dört diş geldi, güzel. Rakip gelsin bakalım. Beşiktaşlı bir kardeşimiz geldi. Muhammed adında, yanlış görmediysem. doksan altı bin G P'lik kadromuzun karşısında nasıl bir kadro varmış hemen bir bakalım. Öncelikle form durumumuz inşallah iyi gelir. Oo güzel. Forvet hattımız güzel. Tamam, forvet hattımız güzel olsun da gerisi önemli değil. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosuna baktığımız zaman Ronaldo'lar, Vinicius Junior'lar, Alaba'lar, Modric, Benzema, Güzel. Yani nereden baksan yine iki üç milyonluk bir kadro bence. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Yani maçtan sonra büyük ihtimalle hesaplarım ben ee, kaç milyon olduğunu. Ee, karşılaştırma yapacağız. Çünkü doksan altı bin G P'lik kadro versus işte iki milyonluk, üç milyonluk kadro vesaire diye. Haydi bakalım. Maçımıza gidelim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Luis Enrique. Valencia'nın vuruşuyla maça başladık. Haydi bakalım. Lasagna dokunabilecek mi? Dokundu. Oha! Oha, bu gol nasıl olmadı? Olsa başlık golü çıkmıştı, vay be. Lasagna. Var ya, hiç ihtimal vermedim ben o topun kaleye gireceğini. Kaleye doğru gideceğini daha doğrusu. Tehlikeli yakalanmış olabilir. Sağır, güzel. Şimdi Borja bir <laughs> topu kontrol ettim ben zannettim ama topu kontrol edememişiz ki daha. Bizde pas hatası geldi. Yine bizde güzel. Sakin. Ortaya dön. Valencia. O free kick geride. Topa en iyi kim vuruyor ki bizde? Kırmızı hoca. Sarı kart. Sarı kart gördü. Mesafe ne kadar? Dur, bizde en iyi topa kim vuruyormuş? Duran topa en iyi Valencia vuruyormuş la. Tamam. Mesafe fena değil. Çok fazla falsosu yok Valencia'nın. Valencia! Güzel bir gol. Valencia tam köşeye gitti. Tamam, falsoyu güzel ayarladık. Valencia bir sıfır öne geçtik. <laughs> Güzel. Free kick'ten golü bulduk. Bir topumuz da direkten dönmüştü zaten. Bizde kalır. Bizde kalır. Valencia kaçtı. Güzel. Bir daha. Geçerse geçemedi. Bir daha. Offside var. Gitseydi offside'tı çünkü. Hayır hayır, geri gel, geri gel. Bizde. Dön kaleye, sakin. Vinicius Junior tehlikeli çünkü. Fabianski. Bizde kaldı. Kale boş. Oy, korner. Güzel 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 güzel. İyi bir vuruş yapamadı Lasagna.
Bu arada Lasagna diye mi okunuyor? Lasagna diye mi okunuyor bilmiyorum ama Lasagna diyelim biz. Ön direğe oyuncu ayarlamış mıydık? Hatırlamıyorum. Valencia bir korner daha mı? Ön direkte Valen... Aa, korner değil. Direkten çıktı o zaman. Nacho. Nacho da beğendiğim oyunculardan bir tanesidir. Bizde, bizde mi? Yok, değilmiş.
There will be one minute added time.
Bizde zannettik. Güzel. Bir kontramız var mı? Hoca bitirme. Hoca bitirme be. Hoca bitirme be. İlk yarı bir sıfır bitti. Rakip takıma pozisyon vermemişiz. Güzel. Kadro fena değil. Vinicius Junior'lar, Karim Benzema'lar. Kadro iyi ama. Haydi bakalım ikinci yarı bir gol daha bulursak biraz rahatlayacağım. Bir gol daha bulmamız lazım. O gol de bu gol olabilir mi? Orta gelirse geldi ama nereye? Çok kötü bir orta. Top bizde kaldı mı? Kaldı. Moreno. Dokun be Moreno. O top oradan çıkma. O çok kötü yakalandık ileride. Çünkü ileride beş kişi var. Orta gelirse güzel. Hadi be. Lasagna'ya gelmedi. Güzeldi. Güzel. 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 Allah var ya, çok kötü yakalanabilirdik. Güzel kurtardık. Güzel ver kaç. Güzel orta golü getirir. Ön direğe doğru Lasagna kaleci çıkarttı. Fabianski. Güzel orta golü getirir dedik. Bravo be Lasagna. Bir dakika, kendi kalesine mi yazdı? Nasıl? Lasagna vurdu. Lasagna vurdu. Saçmala bak, kendi kalesine yazdı ya. Ben ama Lasagna'ya sayarım arkadaş. Ben karışmam. iki sıfır yaptık. Bir tık rahatladık. Bir tık ama biraz. Çok değil yani.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Verkaç yaptık. Lasagna kaleci çıktı. Fabianski. Soldan gelen birisi yok mu? Bindiren birisi diyecektim. Taç bizim mi? Bizim. Tamam. Bir daha. <laughs> Kuçuklatan biraz daha iyi olmasını beklerdim ama olmadı.
Güzel. Bir verkacımız var mı? Neden olmasın? Valencia hadi oğlum Valencia. Enerjisi bitti Valencia'nın. Alırız. Güzel biz de. Artık biraz garantiye oynamam lazım. Enerji oyuncular bitti çünkü. Ya bir de maxlamadım ben oyuncuları. Oyuncuları maxlamadan oynuyorum bu arada. Güzel ver paslaşma. Bir dudak uçukladan galiba ilk şut olabilir kaleye Beşiktaşlı kardeşimizin. Biraz terletti beni arkadaşlar. Vinicius Junior. Güzel. McGregor. İsimleri belki yanlış telaffuz etmiş olabilirim bilmiyorum ama.
There will be one minute added time.
Artık son saniyeler yakın. Garantiye oyna. Derken kazanıyoruz. iki sıfır Valencia'nın güzel e, golüyle. Güzel frikik golü. Bir topu da tabii ki direkten döndü. Videom burada noktalanıyor. Valencia tabii ki şey arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Rakip takımın kadrosunun büyük ihtimalle hesaplarım ben arkadaşlar. E, kaç bin G P ettiğini. doksan altı bin G P'ye e, kadroyu kurduk. yüz bini geçmeden e, sahaya çıkmış olduk arkadaşlar. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse arkadaşlar, eğer e, bir sonrakinde de iki yüz bin G P'lik bir kadro kurup sahaya çıkarız inşallah. Dediğim gibi kadro tam max seviyesine de basmadım. Sadece dört binlik ve binlik antrenörler basıp e, takım oyun tarzını yükselttim sadece. Biraz da tabii ki geri kalan puanları da özelliklerine bastım. O şekilde sahaya çıktık. Yani oyuncular max değildi. E, Beşiktaşlı kardeşimin de eline sağlık diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için güzel beğeni yapmayı, yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.